Peki Fatih Başkan, bizleri destek olur musunuz ödülle?
Şimdi burada tabii ev sahipleri olarak bizden daha da değerli bir ekip var. Gezginler, Kastamonu Gezginler Motosiklet Kulübü. Onlara da aramızda oldukları için çok teşekkür ediyorum. Bizi onurlandırdınız. Kamil Başkan, buyurun ben de Anmokask adına, Motosiklet Derneği adına, belediye adına, Kas otuz yedi Riders adına ben de size takdim etmek istiyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey, Fatih Başkanım. Kastamonu Gezginler Motosiklet Kulübü adına organizasyonda bütün emeği geçen bütün ekibe, bütün herkese candan teşekkür ediyorum. otuz yedi Riders ekibine teşekkür ediyorum. Fatih Başkanıma teşekkür ediyorum. Herkese iyi eğlenceler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Yine aynı şekilde arkadaşlar, katılımlarıyla bizleri sevindiren ve burayı renklendiren Çankırı Motosiklet Kulübü.